Adil baba, vidil baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte de var. Peynir matik kaliteler uygun fiyata. Haydi sen peynir matiye helvaya gel. İntekali, intekali, peynir matik de kalite uygun fiyata.
Rica etsem videoyu beğenir misin? Hak edersen beğenirim. Hake. Bir dakika, bunu daha önce yapmıştın. Biliyorum ama bu seni hiç alakadar etmez.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet.
Asıl videoya geçmeden önce Kwai uygulamasına gidip komik yazacağım ve çıkan videoları izleyip sizin gülme potansiyelinizi en aşağı çekeceğim. Daha sonrasında asıl videolara geçip sizi kahkahaya boğacağım ve bunları yaparken ağzımda su olacak ve fışkırtmamaya çalışacağım.
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Herkes star gibi parlasın. Trend bir video çıkıyor karşımıza.
Olun, sağ olun, sizleri sormalı. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Dayı sen kimsin? Komik Vodeo. Eyvallah kardeşim. Ne oluyor birader? Ne oluyor lan?
Sen terk edilir misin?
Adam. Bakıyorum da uzun zamandır ayrılık acısı çeken yok. Sanırım herkes kavuştu. Ne diyeyim, inşallah ayrılırsınız.
Yeter lan be, yeter lan.
Hoca biraz sakinleşsin.
Yeter abi, yeter. Kusura bakmayın.
Raising up girls in Target challenge.
Little bit, but that's your tree. Little bit.
Shakira, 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 ¿eres tú? Wow. Shakira, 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 ¿eres tú?
Acá, pe, mía pe, Roblox. <laughs> ¡Oy! Hola.
Barış bra.
Senin hayallerinin peşinden gitmek istiyorum.
Al bunu baba, bil bunu baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı, yaprak sarma, çiğ köfte de var. Peynir matik kaliteler uygun fiyata. Haydi sen de peynir matiye helvaya gel. İntikali, mutekali, peynir matik kaliteler uygun fiyata.
Köfte de var. İntekali. Mutekali.
Hayır, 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 hayır. Şanslı amca, beni bıraktın. Sen her zaman insanları yiyorsun. Bugün yemezsin. Bugün çok lezzetli bir yemek yedim.
Oho, ne oluyor? Ne oluyor? Kardeşim ne yapıyorsun? Kardeşim? Ne oluyor oğlum, bitmiyor da.
Merry Christmas.
Oğlum ne atıyorsunuz bana siz? Bunlar ne ya? Uyuyan dap dabi dap dap dabi dap dap dabi dap dap dabi dap. Bu ne oğlum?
أحلامك، أريد أن أتابع حلمي.
ماذا يدفع لي؟ هل الإنترنت هو حلمك؟
نعم.
تنفس، لا تزعجني. خذ الإنترنت الخاص بك.
أحلام.
Günler solar. Cem Yılmaz? Bu gerçek mi? Bu gerçek mi?
Lan nasıl tek yem?
Easy, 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 easy peasy lemon flipping squeezy.
Oh! Oh!
Please.
İneğimizle gelebilir miyiz? İnsanlara servisiniz var mı? Bizim inek bir aydır buraya gidelim diye başımın etini yiyor. Köfte başına bir dönüm yeşillik düşüyor. Diyetinizin bozulmayacağı tek restoran. 3 köfte bir pide 6 kilo yeşillik.
Oğlum bu kadar yeşille gerek var mı harbiden? Ne ya bu böyle?
Adır baba, vidir baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte de var. Peynir mastik kaliteler uygun fiyata.
Islak mendil nerede? Yok. Nasıl yok?
Ne oluyor?
Lan abi ne olur al abi, ne olur.
Oğlum Beni neden korkutuyorsun lan?
Abi ne olur al.
Param yok oğlum, git. Git başımdan, param yok.
Why?
Onun neresi o ya? Michael Jackson. Oh, Michael Jackson. Transformers. I love Transformers. Dengesi biraz bozuk gibi.
Memati, çocuklara haber ver. Testereye selamımızı söylesinler.
Damn!
Bir şeyler daha gördüm ben dün gece. Bir şeyler daha gördüm ben dün gece. Beni aldatıyormuşsun kardeş. Ondan bu şarkının adı Hüznü Hecan. Bir çocuk gördüm. Bir çocuk gördüm.
O düşmüş uçlarına.
Alo, neredesin be oğlum? 3'ten beri arıyorum, hiçbir yerde yoksun. Tamam kuzen, duymamışım, ne oldu? 2 saate oradayım, cihazları doldu. Alo.
Top 10 Turkish desserts. Let's see, let's see. Loco. Loco, loca, loca. Number 10. Flistiklili balava. Flistiklili balava number 6. Very good. Tululumbu Tbilisi. Tululumbu Tbilisi number 2, I know. Number 2.
Cevizli sucuk.
Civizlizli Sancok.
Oh my god. Bro, oh hell no.
Number 8. Let's see, let's Cengril Birlici.
Dilber dudağı.
Cengril Birlici number 9. Very good. Kakashvili.
Laka laka sabah dopingi.
Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam.
Bir dakika, bir dakika. Oğlum kızlar yok mu böyle kendine güvenen ponçik kızlar? Tam bu.
Bu ne oğlum? Aseton var, oje var.
Varsa gelsin ve selam. Harbi diyorum. Face to face gelsin. Başka da bir şey yok. Bak face to face gelsin, tamamdır. Bir dakika, bir dakika.
Bu ne?
Oğlum, kızlar yok mu böyle kendine güvenen ponçik kızlar? Tam bu Mert, gel kardeşim.
Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya.
Çok merak ediyor.
Ya ananın koyayım, benim umurumda değil, bana yemek ver ne olur. Ben açlıktan ölüyorum ya sahibim.
Evet arkadaşlar, yoğun istek üzerine Tokat'a
Hayır ya, hayır ya. Biliyorum, hayır. Ya o Allah, kulaklık fırladı amına.
Evet,
Kulaklık bile dayanamadı ya. Gece 5 dakika emanet edilen dükkana gece gece gelen lavuk.
Yaşandığı için güldüm birader. Ne oluyor? Burası bizim mahalle, anladın?
14 Mayıs'ta kime vereyim diyorum. Aşkım tabii ki bana vereceksin diyorsun. Ne bir siktir git ya.
Ah ellerim kırılaydı.
Gürkan karımı niye?
Bela sereme
Gucci çantaya.
Ne oluyor?
Şimdi oyun çöküyormuş, bilgisayar fırlatırım var ya. Şaka yapıyorsun.
Vay canına! Noel Baba'nın cini olmalısın. Ananı s**eyim senin, ananı. Ananı senin var ya. Aklım çıktı orru, tövbe yarabbi tövbe. Gel kız buraya. Balık etlerine şiirler yazdım. Ne yapacaksın zayıflayıp? Aç ağzını sucuk geliyor. Benim romantizm birader.
Al sevgilim kır kalbimi, yine paramparça.
Ananla bacını trambolin yaptım çıktım
Ne oluyor?
Kolumu kafana kafamı kafana sok. Oradan çıkar
Ananı. Ben nereden biliyorum?
Bagaj maymunu. Cavani.
Bagaj maymunu. Küçük kuzenim gözümün önünde yere yapışınca yengenime gizli gülmeye çalışırken benim yedi cihanı sığmış.
Dayanamıyorum bu videoya, dayanamıyorum.
Baba, baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte de var. Peynir matik kaliteler uygun fiyata.
Remove his bandana. Oh yeah, remove your bandana. I dare you.
Bro,
I'm not gonna laugh. On like, bro, like on God, I'm not gonna laugh.
No, but you guys.
No, I'm no on God, I'm not gonna laugh.
Bro, why are you smiling?
I'm not smiling, bro. I'm being serious, bro.
okay, Nah, you're.
I'm not gonna laugh. I'm not, bro. I'm what, you, bro?
Yeah.
Go, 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 go.
Let's get it. Let's get it. Let's get it. No.
All right, man.
All right, well, let's go left.
Oh. Well, he went this way, and then he went that way, and then he went this way, and then I go this way, and then I go that way. Oh God! Oh my God!
I just did a boom boom. I just did a boom.
In my world, everyone's a pony, and they all eat rainbows and poop butterflies.
That's beautiful, Katie.
In my world, everyone's a...
Hola.
Mamá Coco, tu papá, él quería que tuvieras esto.
Mamá, espera.
Mamá Coco.
What's up, guys? Albert Fingernoodle here. I farted in my grandpa's breathing machine, and his lungs turned black. I'm currently on the run after committing multiple felonies in a gated community. My buddy, Kevin Barnacle Jones, tried to kiss me.
Uzumaki Naruto.
Spider-Man.
Y luego vamos a agregar nuestro café expreso. Y lo va a ir mezclando con el fin de que se disuelva toda la paleta.
Perfecto, muchas gracias, qué rico.
Vamos a hacer, vamos a agregar leche y luego vamos a agregar nuestro café expreso. Y lo va a ir mezclando con el fin de que se disuelva toda la paleta.
Perfecto.
Vamos a hacer, vamos a agregar leche.
Tutmuyor. <laughs> Tutmaya çalışıyor ya. Bak çaresiz. Aa, maşallah. Hangi maç acaba? <laughs> Hadi yok. <laughs> Reis.
Now look at this.
Only exists in your mind.
Böyle videolara gülmüyorum fazla ya. Ne yapacak şimdi? Kaybedecek onu. Bunu beklemiyordum birader.
This.
Go, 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 go.
Okay.
Tonte.
Chaz.
Chaz.
Gary.
Gary.
Michael.
Michael.
And a ratatata.
Ratatata.
Okay.
Tonte.
Today I don't feel like doing anything. I just
Blind date.
Oh, I do it all the time.
Really? Woo! You guys meet? Greg, Janice?
We sure did.
<laughs> Great. We've got chemistry here. You feel it?
I felt it.
All right, Janice.
Alışveriş merkezinde yanınıza böyle bir adam geldiğini düşünsene.